Buraya neden geldiniz? Buraya vergileri almaya geldik. Ama elçi sen değilsin. Elçi ben değilim zaten. O zaman kimsin? Ben komutan Şangay. Bütün askerlerini nökerlerim esir aldı. Burada ne ararsın komutan Arius? Elinde kılıç bile yok. Kaleyi böyle mi korursun? Her zaman elimde kılıç mı olsun? Askerlerin zırhlarını da gördüm. Çelikten zırh mı olur? Öyle daha korunaklı. Sen sadece defansa yönelirsin. Komutan Vasilius da çelikten bir zırh giyiyordu. Ama Ertuğrul Bey onu rahatlıkla öldürdü. Bundan sonra senin askerlerin de benim askerlerim gibi giyinecek. Deneyelim o zaman. Ama sen bunu görmeyeceksin. Senin gibi korkaklara ihtiyacım yok. Beyim, Avşarlar yüz atlıyla buraya gelirler. Moğolları duydular tabii.
Dur, sen de kimsin? Sakin ol Osman Bey. Buraya seni kurtarmaya geldim. Ben senin amacını değil, kim olduğunu sordum. Ben komutan Arius, Lefke Kalesi'nin yeni tekfuru. Gidelim o zaman. Gelenler var. Aptal Osman, seni geberteceğim. Sizlerin soyunu kurutmazsam bana da Kara Osman Bey demesinler.